bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu biri kaç yaşındadır?
bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu. kırk.
yetmiş beş.
altmış yedi, altmış üç mü?
Hesaplayamadım şu an ya.
altmış yedi mi?
Sen ne yaptın? iki bin on yedi,
iki bin on yedi,
elli herhalde ya.
kırk.
elli.
kırk.
Bakma, hep yanlış çıkıyor.
kırk.
Kaç, kırk mı?
Evet.
Nasıl hesapladın?
Çıkardım iki bin on yediden altmış yediyi çıkardım.
kırk mı kalıyor?
Kalmıyor mu?
elli.
kırk.
altmış, kırk, otuz. <laughs> Dur abi, heyecan yaptım.
Kaç?
Yok, altmış üç mü?
altmış yedi.
altmış yedi. Eee otuz üç, on yedi, kırk yedi.
otuz üç,
Ben T M'ciyim abi. elli sekiz.
Yaşındadır.
bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu kişi kaç yaşında olur? kırk üç mü oluyor?
Nasıl hesapladınız?
E biz şimdi eski eski kafaya göre hesaplıyoruz. Biz hemen böyle pratik bizde. elli mi olacak? E demek ki yaklaş.
Bir çeşme bir havuzu bir saatte dolduruyorsa aynı havuzu iki çeşme kaç saatte doldurur?
Bir saatte doldurur.
İki saatte.
Nasıl buldun?
Mantık sorusu. Mantık mı geldi?
<laughs> Mantığına sokayım, yanlış.
Ama ben başını kaçırdım bir dakika. <laughs> Orada ben bir laf saatte.
Olur. Nasıl hesapladın?
İkiye böldüm. <laughs> Musluk sayısı artınca Süre otomatikman yarıya düşüyor.
evet.
İki kat olduğu için yarısı.
Evet, tamam. Doğru. Mantıklı, doğru.
Sınavda yapamam.